Altıncı ay gebeliğin yirmi dördüncü yirmi beşinci haftasından itibaren başlanıyor. Bu aydan itibaren artık kadın iyice kendini hamile hissetmeye başlıyor. Hamileliği dışarıdan da çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Çünkü rahim göbek hizasına, hatta göbeğin biraz üzerine geçmiş durumda. Bir hamile görüntüsü almış durumda kadın. Hamile elbiselerini artık giymenin zamanı gelmiş demektir. Basende yavaş yavaş genişlemeler başlıyor. Kendine bir hafiften ağırlık hissetmeye başlıyor. Bu dönemde yapılan en önemli test e, şeker yükleme testi. Çünkü hamileliğin şeker hastalığını, hamileliğe özgü bir hastalık olan hamilelik şekerini e, ortaya çıkarma gibi bir özelliği var. Bu özelliğini de altıncı aydan itibaren, yirmi dördüncü yirmi beşinci haftadan itibaren ortaya çıkarıyor. Onun için yirmi dört yirmi beşinci haftalarda <clears throat> öncelikle elli gram şeker testi dediğimiz bir test yapıyoruz. Bu test de bir aslında tarama testi. Bu test eğer yüz kırkın üzerine çıkarsa o zaman gerçek şeker testi olan yüz gram şekerle yapılan, glukozla yapılan testi yapmak gerekiyor. yüz gram glukoz testini en baştan yapmamamızın sebebi ise biraz can sıkıcı, biraz e, eziyetli bir test olması. Çünkü e, yüz gramlık e, sıvıyı içtikten sonra üç ay, üç e, saat boyunca e, kadından kan alınıyor ve kandaki değerlere bakılıyor. Bu değerlere göre de hamilelik şekeri ortaya çıkıp çıkmadığını anlayabiliyoruz. Hamilelik şekeri eğer tespit edilirse çok iyi tedavi edilmesi gereken bir durum. Çünkü bebekte bir takım sakatlıklara ve bir takım doğumsal anomalilere sebep olabildiği gibi doğuma ait bir takım komplikasyonların da ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor. Aynı şekilde hamilelik şekeri kadında hamilelik tansiyonunun da ortaya çıkmasını provoke edebiliyor. Dolayısıyla eğer bir şeker tespit edilirse öncelikle diyetle, eğer bu da yeterli olmazsa insülin tedavisiyle tedavi, hamileliğin sonuna kadar tedavi etmek gerekiyor. Genellikle hamilelik doğumdan sonra bu şeker hastalığı ortadan kalkıyor ve kan şekeri normale dönüyor. Ancak bu kadınlar ileri yaşlarda şeker hastası olmaya aday kadınlardır. Dolayısıyla hiçbir zaman diyetlerini bozmamaları ve aşırı kilo almamaları gerekiyor. Hamilelik boyunca kilo konusuna de, değinmekte fayda var burada. E, hamilelik boyunca o dokuz on iki kiloyu normal, ideal olarak kabul ediyoruz. Bu da yaklaşık olarak ay başına bir bir buçuk kilo olarak ortaya çıkıyor. E, on beş on altı kiloya kadar müsaade ediyoruz. Türk toplumunda bunun ortalamasının yirmi kilo olduğunu söylemek durumundayım. Ee, özellikle e, çok karıştırılan bir şey var. Hamileliğin ikinci üç ayında e, en çok kilo alınır esasen. E, bilinenin aksine son üç ayda değil. E, ayda beş altı kilo alıp gelen e, hastalarımız var. E, dolay, dolayısıyla özellikle bu beslenme konusunda da dikkatli olmalarını öneriyoruz. Çünkü fazla kilo almanın birincisi şeker, tansiyon gibi bir takım komplikasyonlara yol açma gibi özelliği varken diğer yandan da doğumu zorlaştırıcı etkisi var. Dolayısıyla özellikle e, hamilelik esnasında çok aşırı hızlı kilo al, almamalarını tavsiye ediyoruz. Bunun yanında da tabii bir takım estetik mahsurları var. E, bu kiloların daha sonra verilmesi çok zor olabiliyor. Hepimiz e, annelerimizden dinlemişizdir. Ben genç kızken çok zayıftım e, ama şimdi bakıyoruz yüz kilo annemiz var. E, bunlar bu doğumlarda alınan otuzar e, kilolara bağlı ve sonra bunlar verilemiyor. Tabii hamileliğe bağlı olarak çatlakların ortaya çıkmasını da kolaylaştırıyor bu kilo alınması. Dolayısıyla bu kilo alma işine özellikle önem vermek gerekiyor. Çatlaklar konusu açılmışken hamileliğin başlangıcından itibaren bu çatlak kremlerinin, piyasada satılan çatlak kremlerinin kullanılabilir. Fakat bunların hiçbirinin şimdiye kadar bilimsel olarak gösterilmiş bir etkisi olmadığını da söylemek durumundayım. Şimdiye kadar bu konuda engellediğine dair elimizde bir kanıt yok. Ancak bunu sabah akşam masajla yedirerek karın, bacak arası ve kalçalar, göğüslere sürülmesi hiç olmazsa masaj yönünden faydası olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla kullanılabilir ama mucize beklenmemesi gerekiyor.